Sen bal mısın kızım? Ha? Yemeğini yedin mi? He? Çiçek oğlum gelmiş. Yakalıklar mı takılmış benim oğluma? Geçecek miymiş arka patisi? Sargılarını mı yiyormuş benim çocuğum? Yemesin diye mi takmışlar bunu? <laughs> Oğlum. Fındığım yemeğini yemiş mi? Afiyetle. Ay Kobe de öpüyormuş. Afiyet olsun. Yemeklerini yediler. Oh. <laughs> Oh. Tamam, söyleyelim. Bir pirinççi birinci buluşta birinci gibi birbirine bağlayıp perlepe perberi bastı bacak Bedri ile beraber Balıkesir pazarına parasız giden bu paytak budala babası Topal Badi'den biberli bir papara yedi. Wow. Bir tane daha söyleyelim. Kınıklı kılıbık kırpıntı Kıyasettin kırımlı kıl kuyruk kıtmiri kıkır kıkır kıkırdatarak küstük küskütük küçümen küfeci külhaniye külüstür kürşatlı külünklü küngür üstüne küttedek devirdi. Oy canım kendim. Tokum ve gelen soruyu yanıtla. Bilmiyorum. Ben daha deneyeyim. Diğeri çok yani bilmiyorum, bilemediğim bir şey çıktı. Düşünmediğim bir şey. Kahve. Kahve tabii ki. Hadi bir tane daha deneyeyim, gidiyorum artık. Sevdim bunu, güzelmiş. Bakayım ne çıkacak şimdi. En son ne yedin? Marul yedim. <laughs> Burada marul var, marul yiyorum. Bu gerçekten son. Bakalım ne olacakmış. Ben de çok merak ettim. Bakayım. Olabilir. Neden olmasın? <laughs> İsmine de bakayım. Mutfakta da işim bitti. Gidiyorum artık. Bakalım bakalım. Çağın, Şimşek. Ay güzelmiş. İlk defa duyuyorum bu ismi. Siz biliyor muydunuz? Çağın. Ay çok hoşuma gitti. Ben bunu bir yere not alayım. Güzelmiş. <laughs> Bugünlük bu kadardı. De bitti, bu kadardı. Herkese arabadan merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Ee, birazcık işlerim var. Ee, nedir bu işler derseniz, oh birazcık cam açalım. Nedir bu işler derseniz, e, eczaneye gitmem gerekiyor. Eczaneye gideceğim. E, iki tane ilaç almam gerekiyor.
E, Fox için. E, bu ayağındaki yarasını çok yaladığı için artık hani merhem sürüyoruz ama e, doktoruyla görüştük. Veteriner hekim bir ilaç söyledi. Testleri de onda olduğu için testlerine baktı. Testleri daha önce de söylemiştim. Kan testi güzel, sürüntü testi güzel, mikrobiyolojik olarak incelendi. Onlar güzel, her şey güzel. Ama bizim oğlan yalayıp orayı yara yapıyor. Dediğim gibi sargı bezleri, sargı beziyle sarıyoruz, yiyor, bandajı yiyor. Şimdi yakalı vurup vurup e, düşürüp <laughs> o da düştü. E, şey yapıyor. E, yalıyor tekrar. Böyle olunca e, bir ilaç önerdi. Hap ağızdan alınacak hap. Onu almaya gidiyorum ve markete uğramam lazım. Bir şey almam gerekiyor, bir şeyler. Böyle işte dedim. E, bir de bankaya uğrayacağım ama birkaç yere uğramam gerekiyor. E, bankada işim var ama bankaya girmeyeceğim. A T M'den işimi halletmeyi düşünüyorum. Eğer bugün yapabilirsem, yapamazsam da yarın cumartesi, yarın yaparım. Büyük ihtimalle onu yarına atarım. Gideyim, önce bir ilacı alıp geleyim. Sonra markete gideyim. Sonra bugün işim bitiyor. Bankayı yarına bırakıyorum. Bak şimdi aklıma geldi. Çünkü işim A T M'de. <laughs> A T M'den olunca hani bugün cuma kalabalıktır. Yarın cumartesi. Belki el ayak çekilir. Daha iyi olur benim için. Aciliyet çok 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 acilde bir durum değil zaten. Görüşmek üzere. Ops, dallar dallar. Merhaba, ilaçları aldım. Şimdi markete gidiyorum. Çok rüzgar var, görüşürüz. Merhaba, işlerimi hallettim. Market ve market ve eczane işini hallettim. Fakat e, bankamatik işini halledemedim. <laughs> Şöyle ki e, T N A bir yerde bir bankamatik vardı. Oraya gittim, o da çalışmıyordu. Aman dedim yarın hallederim, ne olacak. Eve geldim. E, gitmeden önce bir şey pişirmiştim. Şu e, dün aldığım Migros'un tava Süperfresh'in, Migros'tan aldığım Süperfresh'in tava böreği ıspanaklı. O kadar güzel olmuş ki. Yok böyle bir şey. İnşallah tadı da güzeldir. Bakar mısınız? Muhteşem. Ee, bir çay bardağı suyla pişiriliyor. Yalnız bilerek biraz tutturdum e, şurasını. Çok güzel. Bakalım tadı nasıl, bir deneyelim. Bakar mısınız? Keseyim. Bir dilim keseceğim. Hepsini kesmeyeceğim. Aa, bu ekmek bıçağı kesmedi.
Annem gibi makasla keseyim. Hemen şöyle bir çok ince bir dilim alacağım. Deniyorum. Saray böreğine benziyor. Çok güzelmiş tadı. Acil durumlarda canınız çektiğinde, yapmak istemediğinizde veya eliniz hamur işine yatkın değilse e, alınabilir. Arada yemek istediğimde alırım. Bir daha alacağım bu börekten yemek istediğim zaman. Ben çok beğendim. Yaklaşık yarım saatte pişiyor bu börek. Ve bir on on beş dakikada dinlendiriyorsunuz. Ya bir saati gözden çıkarın. Diğer e, tepsi böreği gibi hani fırına atıp e, hemen pişmiyor. İşte tavaya koyuyorsunuz çözdürmeden. Bir çay bardağı sıcak kaynar su üstüne döküyorsunuz. Kaynadıktan sonra altını kısıyorsunuz. Bir on beş dakika altı pişiyor. Çeviriyorsunuz, öbür tarafı pişiyor. Yarım saat. Bir on on beş dakikada bekletin diyorlar. Tabii ocağa da bağlı. Ben orta göz ocak diyordu. Bir tık küçüğünde pişirdim. Bir saati buldu. Ağır ağır güzelce pişti. Ocağın e, çeşidine, modeline, harına da <laughs> ateşine de bağlı. Ama çok har ateşte güzel olmaz. Üstü pişer, içi pişmez. Güzel, beğendim. E, yoğurtla yiyeceğim bunu ama şimdi değil. Şimdi değil. Düşüneceğiz buna bir güzellik. E, birazcık tattım. Güzeldi. Şimdi içeri gideceğim. Biraz bir şeyler izleyeceğim. E, ve Fox'un ilacını verdim bu arada. Fox ilacını yuttu. Fokus'cum. Onları da bahçeye çıktılar. Bahçeye çıktılar, dolaştılar. Hepsi şimdi burada beni bekliyorlar. Ne yapacağız biz? Ya sinek giriyor kapıdan. Biraz Nasrettin Hoca gibi oldu. Evin her tarafına sineklik yaptı Ender. E, girişe de yapmıştı fakat gir çık e, sirkülasyonumuz fazla olduğu için aç kapa aç kapa o zor oldu ve e, çocuklar içinden geçebilir diye oradaki sinekliği iptal ettik. E şimdi böyle hani el alışkanlığı açıyorum, gidiyorlar. Kapatamıyorum kapıyı, bir kulağımda onlarda olsun diye. Öyle olunca da içeride misafir, davetsiz misafirler girebiliyor. Örümcek, e, sinek, böcek, azallah. Evet, bu kadar. Gidiyorum. Şimdi içeriye, koltuğa biraz oturacağım, kahve içeceğim ve bir şeyler izleyeceğim. Sonra bakarız. Bugün tembellik günü. Sabahtan beri çalıştım. Üç buçuk kilo vermişim. Ender sen gittiğinden beri <laughs> üç buçuk, o sen gelene kadar dördü bulurum herhalde. Şöyle bayağı artık bahçe işi de bende, çöp işi de bende, bütün işler bende ama bir, bir yandan da iyi oldu. Ee, Fitleşiyorum. Herkese merhaba. Evet, şimdi perdeci gitti. En sonunda artık ölçülerim tekrar alındı. Ek, ek de yaptırdım yukarıda e, koridora ve pazartesi günü artık kesin gidiyoruz ve perdeleri beğeniyoruz ve siparişimizi oluşturuyoruz. Perdecinin arabasında bu paspas setleri vardı. Annem görmüş, almış, kaymaz taban. Ay dedim ben de alayım. Şöyle bir tane aldım. Ee, biri bu. Ee, hem kısası hem uzunu, çok beğendim yalnız. Kaydırmaz taban ve en bayıldığım bu oldu. Bakar mısınız? Ay çok güzel. <laughs> Vallahi bayıldım. Altın rengi böyle. Ay o kadar hoşuma gitti ki dedim bu ikisini çok beğendim, alayım. Annem siyah aldı. Ben siyah almıyorum. Çünkü tüy oluyor üstü. Bu çok güzel oldu. Ay harika oldu. Ev bir an önce bitsin, şu tadilatları, boyaları, badanaları yerleştirelim güzel güzel. Ay daha çok işi var. <laughs> Ay çok güzel. Merhaba, yerleri neyle sildiğim hep soruluyor ve fakir mop hakkında bir video isteniyordu. Şimdi hazırda yerleri mopluyorken çekmek istedim. Bu fakir mop bizim hayatımıza iki bin on üç veya on dört yılında girdi. O aralar çok meşhurdu. Başka bir model de vardı. Biz bundan yana kıldık. Şöyle baston şeklinde bir mop. Yedek bezleri var. Üçgen aparatı var. Duvarda silinebiliyor, yerde silinebiliyor. Çok güzel bir aparat. Bu bastonu inip yani boyunuza göre de şuradan e, ayarlayabiliyorsunuz. Gayet rahat, kullanışlı, pratik. Normal sadece suyla çalışıyor. Şuradan bastığınızda buhar yapabiliyorsunuz. Çok rahat. Mesela şurada bir kir var diyelim. Var. Onun üzerine getirip iki kere fıs fıs yaptığınızda götürüyor kirleri ve tertemiz oluyor yerler ve buharla temizliyor. Ben çok memnunum. Islak da bırakmadığı için bana çok kullanışlı ve pratik geliyor. İçine sadece su koyarak bezleri de makinede yıkanabiliyor. Ben makinede yıllardır yıkıyorum. Hiçbir problem yaşamadım. Daha henüz hiç e, yedek bez de almadım. Satılıyor mu onu da bilmiyorum işin açığı. Şimdi mesela bu yüzü böyle sildik. E, şu şekilde çevirebiliyoruz. Bakın çevriliyor. Diğer temiz tarafıyla da silebiliyorsunuz. Dediğim gibi kirlerin üzerine ya da hani bir yeri buharla iyice temizlemek istiyorsanız hafif şöyle şöyle yaptığınız zaman gayet güzel buharlıyor ve çok da güzel temizliyor. Yeri gelmişken bunu da videosunu çekmek istedim. Vücudu yormuyor, kol gücü gerektirmiyor. O kendi kendine siliyor. Sıkma derdi yok. Ama tabii normal Vileda da kullanıyorum. Ee, ama en çok en çok bu fakir mop kullanıyorum. Böyle işte. Şimdi çok da e, zamandan ve enerjiden tasarruf ettiren bir ürün.
Böyle sakızı bile çıkartıyor tabandan. Öyle söyleyeyim. Tüm kirleri, lekeleri çıkartıyor. Bu arada bizim ev taş, gördüğünüz gibi şeyde de kullanabiliyorsunuz. E, laminantlarda da, parkelerde de kullanılabiliyor. Benim diğer oturmuş olduğum evler laminanttı biliyorsunuz. Parkeydi. Parkeydi. Hiçbir sorun yaşamadım. Üçgen ucunu da genelde merdivenlerde kullanıyorum. Çok da rahat ediyorum. Hoş geldin. Böyle bakın şurada lekeler var. Onları hemen temizliyor. Şurada mesela şu şekilde. İz de yapmıyor. Kablosu da çok uzun. Bayağı iş görüyor. Bu şekilde. Şimdi daha yeni modelleri çıkmıştır. Bilmiyorum. E, bu çok eski bir modeli. Hani yenisi var mıdır, yok mudur, nasıldır bilemem. Ya da belki de aynı model satılmaya devam ediyordur. Onu bir e, araştırmanız lazım almak isteyenler. Böyle işte. Ben de şimdi evi süpürdüm. Mopluyorum. İşim bitecek. Hadi bakalım, kolay gelsin.